Hoş geldiniz. Bugün yine ilginç bir konumuz var. Masamızda sizin için derlediğimiz kaynaklarla Franz Kafka'nın hani o unutulmaz eseri Dönüşüm var.
Evet, Dönüşüm. Gerçekten sarsıcı bir metin.
Aynen. Gregor Samsa'nın o inanılmaz yolculuğuna, yani bir sabah dev bir böceğe dönüşmesiyle başlayıp o trajik sona uzanan hikayesine odaklanalım diyoruz. Amacımız da şu, bu sıra dışı olay örgüsünün sadece ne anlattığını değil, belki biraz daha derinine inmek, sizin için taşıdığı anlamları, o kilit noktaları birlikte keşfetmek. Ne dersiniz?
Kesinlikle. Bu sadece bir olay akışı özeti olmayacak zaten. Yani Gregor'un yaşadığı o sarsıcı dönüşüm ve sonrasında gelişen olaylar zinciri aslında insanın varoluşu, aile bağları, toplum içindeki yeri gibi pek çok katmanı sorgulamamıza neden oluyor. Kaynaklarda tam bu noktalara ışık tutuyor aslında.
Harika. O zaman lafı çok uzatmayalım. Hemen Gregor'un o biraz klostrofobik dünyasına adım atalım. Bakalım bu yoğun ve düşündürücü hikayenin katmanları arasında sizinle neler bulacağız. Her şey o meşhur sabahla başlıyor, değil mi? Gregor Samsa yatağında uyanıyor ve bir bakıyor ki kendini devasa bir böceğe dönüşmüş buluyor.
Evet, yani bir an düşünün. Fiziksel olarak tamamen farklısınız, tanınmaz bir varlıksınız.
Korkunç. Sırtı sertleşmiş, kaynaklarda panzer gibi diyor hatta. Bir sürü küçük bacağı var ve hareket etmek bile neredeyse imkansız. Gerçekten korkunç bir başlangıç.
Ama işin ilginç yanı, hani o Kafkaesk dediğimiz tuhaflık burada başlıyor. Bu akıl almaz fiziksel değişimin hemen ardından Gregor'un aklına ilk gelen şey ne?
İşe geç kalmış olması.
Aynen öyle. Dehşet içinde neye dönüştüğünü anlamaya çalışmak yerine, pazarlamacı olarak çalıştığı işe geç kalmış olması. Saat 5'teki treni kaçırmış. Bu hikayenin en başından itibaren kurduğu o tuhaf tezatlığı ve yabancılaşma hissini gösteriyor aslında. Gerçeküstü bir felaket yaşanıyor ama zihin hala gündelik hayatın o sıradan endişelerine takılı kalmış.
Bu sırada kapı çalınıyor tabii. Ailesi, annesi, babası, kız kardeşi Greta endişeyle sesleniyor. Gregor, iyi misin falan. Gregor cevap vermeye çalışıyor ama sesi artık insani değil. Boğuk, hayvansı bir ses çıkıyor. İletişim kurma çabası daha en başından başarısız oluyor.
İşte bu an gerilimi hemen tırmandırıyor. Dışarıda endişeli bir aile var, içeride ise hem fiziksel hem de iletişimsel olarak kapana kısılmış, ne olduğunu anlatamayan bir Gregor.
Bu iletişim kopukluğu hikayenin ilerleyen kısımlarında da çok kilit bir tema olacak zaten.
Üstüne bir de yetmezmiş gibi iş yerinden firma temsilcisi geliyor, yani müdürü.
Evet, o da ayrı bir baskı unsuru.
Gregor'un neden işe gelmediğini soruyor, kapı hala kilitli, içeriden gelen tuhaf sesler durumu daha da gerginleştiriyor, müdür sabırsızlanıyor falan. Gregor inanılmaz bir çabayla, yani o yeni ve işlevsiz bedeniyle mücadele ederek, ağzını kullanarak kapıyı açmayı başarıyor. İşte o an yüzleşme anı. Kapı açıldığında ilk tepki, hani dış dünyayı temsil eden müdürden geliyor, dehşete kapılıyor ve arkasına bakmadan kaçıp gidiyor.
Tabii, beklenen bir tepki belki de.
Bu Gregor'un yeni haliyle toplumdan göreceği ilk ve net tepki aslında. Reddedilme, dışlanma.
Ailenin tepkileri ise daha karmaşık ve aslında daha yıkıcı olabiliyor. Anne mesela oğlunu o halde görünce şokla oracıkta bayılıyor.
Evet, zavallı kadın.
Bu belki de durumu kabullenmekteki zorluğun, yani o annelik içgüdüsüyle tiksinti arasındaki çatışmanın bir göstergesi olabilir.
Baba ise?
İşte babanın tepkisi çok daha sert. Önce bir şaşkınlık var, sonra inanılmaz bir öfke patlaması.
Hı hı.
Elindeki bastonla Gregor'u tehdit ediyor, onu korkutarak odasına geri itmeye çalışıyor. Hatta bu sırada onu yaralıyor, kapı arasına sıkıştırıyor ve kapıyı üzerine kilitliyor.
Bu an çok önemli çünkü sadece babanın karakterini değil, aile içindeki güç dinamiklerinin nasıl bir anda değiştiğini de gösteriyor. Düşünün, Gregor ailenin geçimini sağlayan kişiyken şimdi aciz, tırnak içinde yaratık konumuna düşüyor ve baba figürü otoritesini şiddetle kurmaya çalışıyor.
Anlama çabası falan yok yani.
Yok. Öfke ve dışlama hakim. Gregor kendi evinde, kendi odasında bir yabancı ve mahkum artık. Ona kötü geliyor artık, içemiyor.
Evet, bu beslenme alışkanlığındaki değişim de oldukça sembolik. Sadece biyolojik bir gereklilik değil bu. Aynı zamanda onun insan dünyasından, eski kimliğinden, hatta ailesinin sunduğu o normal yaşamdan ne kadar koptuğunun bir göstergesi. Kendi içine karanlık ve izole bir varoluşa çekiliyor resmen. Çürümüş, bozulmuş artıkları tercih etmeye başlıyor.
Bir karanlıkta tek bir ışık beliriyor başta, kız kardeşi Grete. Başlangıçta ona karşı en şefkatli davranan o, değil mi?
Evet, Grete'nin rolü başlangıçta çok önemli.
Odasına giriyor, ona farklı yiyecekler sunuyor, hani neyi yiyebildiğini anlamaya çalışıyor, odayı temizliyor falan. Gregor için dış dünyayla tek bağlantısı, tek umudu gibi sanki başta.
Grete'nin bu ilk çabası, hikayede kısa bir süreliğine de olsa bir insaniyet pırıltısı yaratıyor gerçekten.
Ama kaynaklar da işaret ediyor ki bu durumun kalıcı olmayacağı, bu bakımın zamanla bir göreve, hatta bir yüke dönüşeceği de alttan alta hissettiriliyor.
Diğerleri ne yapıyor peki?
Ailedeki diğer üyeler, yani anne ve baba, Gregor'u görmekten neredeyse tamamen kaçınıyorlar. Özellikle baba çok mesafeli duruyor.
Zamanla Grete'nin de sabrı tükeniyor galiba. Gregor'un bakımı ona ağır gelmeye başlıyor.
Evet, o ilk heves, şefkat yerini yorgunluğa bırakıyor.
Odaya girerken artık daha isteksiz olduğu, hatta tiksinti duyduğu falan hissediliyor. Başlangıçtaki o özel bağın yerini bıkkınlık ve mesafe alıyor. Bu da Gregor'un izolasyonunu daha da derinleştiriyor tabii. Derken bir olay yaşanıyor ki, Gregor'un o kırılgan iç dünyasıyla ailesinin pragmatizmi fena çarpışıyor. Anne ve Grete, Gregor'a odasında daha fazla hareket alanı açmak için eşyaları çıkarmaya karar veriyorlar.
Hani iyi niyetli bir girişim gibi görünebilir belki başta, daha rahat etsin diye düşünüyorlar belki ama
Ama Gregor için o eşyalar sadece mobilya değil. Onlar onun insan olduğu zamana ait anılar, kimliğinin parçaları adeta.
kesinlikle, özellikle duvardaki o kürklü kadın resmi, kaynaklarda da geçiyor bu, onun geçmişine, estetik duygusuna, belki de insanlığına tutunduğu son sembollerinden biri o resim.
Bu yüzden resmin alınacağını anladığında dehşete kapılıyor ve onu korumak için içgüdüsel bir hamleyle resmin üzerine tırmanıp yapışıyor. Hani kaybolan benliğine umutsuzca sarılıyor gibi.
Tam o anda odaya kim giriyor? Annesi.
Evet.
Onu o halde görünce yine bayılıyor kadıncağız. Bu olayda akşam eve dönen babanın öfkesini yeniden alevlendiriyor. Belki Grete durumu biraz abartarak anlatıyor, belki baba yanlış anlıyor, belki de zaten birikmiş olan o çaresizlik ve öfke patlıyor.
Ve baba inanılmaz bir şiddetle Gregor'a elma fırlatmaya başlıyor.
Evet, elma fırlatıyor, düşünebiliyor musunuz?
Bu elmalardan biri Gregor'un sırtına saplanıyor ve orada kalıyor. Çıkarılamıyor da.
İşte o elma yarası çok katmanlı bir sembol gerçekten. Hem babanın o anlamsız, acımasız şiddetini gösteriyor, hem de Gregor'un sırtında taşıdığı fiziksel ve duygusal yükün somut bir nişanesi haline geliyor. O elma orada çürüdükçe, iltihaplandıkça Gregor'un çektiği acı da katlanıyor ve bu yara ailesi tarafından ona verilen kalıcı bir hasarı temsil ediyor adeta.
Bu olaydan sonra Gregor'un durumu tabii daha da kötüleşiyor. Aile üzerindeki ekonomik baskı da artıyor aynı zamanda. Gregor artık çalışamıyor çünkü. Ailenin tüm düzeni alt üst oluyor.
Evet, dönüşümün sadece Gregor'u değil tüm aileyi nasıl etkilediğini burada çok net görüyoruz artık. Roller tamamen tersine dönüyor.
Nasıl yani?
Yaşlı baba, hani sağlığı pek el vermemesine rağmen çalışmak zorunda kalıyor. Anne evde dikiş dikerek falan katkıda bulunmaya çalışıyor. Grete de bir iş buluyor kendine.
Yani eskiden Gregor'un geçindirdiği aile, şimdi onun yokluğunda ve bir yandan da onun yüküyle hayatta kalma mücadelesi veriyor. Pratik sonuçlar çok ağır.
Para sıkıntısı o kadar artıyor ki evin bir odasını 3 kiracıya vermek zorunda kalıyorlar.
Bu da tabii evdeki mahremiyeti yok ediyor, gerilimi daha da arttırıyor. Kiracılar var bir de şimdi.
Bu arada Gregor'un odası ne oluyor? Tamamen ihmal ediliyor. Gereksiz eşyalarla, ıvır zıvırla doluyor. Adeta bir depo, bir çöplük haline geliyor. Unutulmuş, terk edilmiş bir durumda.
Kiracıların varlığı hikayenin doruk noktasına, o kırılma anına giden yolu hazırlıyor aslında. Ailenin dış dünyaya karşı normal görünme çabasıyla Gregor'un varlığı arasındaki gerilim iyice keskinleşiyor bu noktada.
Ve o akşam geliyor, Grete salonda kiracılar için keman çalıyor.
Hı. Müzik.
Müziğin sesi belki de Gregor'un içinde kalan son insani duygulara dokunuyor ve onu odasından dışarı çekiyor. Belki bir merak, belki bir özlem.
Müzik onun estetik duyarlılığının, insanlığının son bir parıltısı gibi sanki. Ancak bu son insani tepkisi maalesef onun sonunu getiren olaylar zincirini başlatıyor. Çünkü o salona çıktığında...
Kiracılarla yüz yüze geliyor.
Aynen.
Kiracılar Gregor'u görünce büyük bir şok ve tiksinti yaşıyorlar tabii. Hemen evi terk edeceklerini, hatta o ana kadar olan kirayı bile ödemeyeceklerini söylüyorlar.
Bu aile için tam bir felaket demek, özellikle maddi olarak büyük bir darbe.
İşte bu olay bardağı taşıran son damla oluyor ve bu kez patlayan kişi, hani başlangıçta Gregor'a en yakın olan, ona bakan Grete,
Grete'nin o anki patlaması çok önemli. Tüm birikmiş bıkkınlığı, öfkesi ve çaresizliğiyle konuşuyor. Artık bu yaratıktan kurtulmaları gerektiğini söylüyor.
çok ağır bir ifade bu yaratık.
Çok ağır. Onun artık Gregor olmadığını, gerçek Gregor olsa ailesine bu kadar yük olmayacağını, çoktan gitmiş olacağını haykırıyor resmen. Bu yükü daha fazla taşıyamayız diyor.
Bu an çok acı gerçekten. Başlangıçta ona bakan, onu anlayan tek kişinin ağzından çıkan bu sözler. Gregor için nihai reddediliş bu. Umudun tamamen tükendiği nokta.
Babası da Grete'ye hak veriyor. Haklısın kızım diyor. Çaresizlik içinde onaylıyor. Anne ne diyor tam hatırlamıyorum ama genel bir çaresizlik hakim.
Gregor tüm bunları duyuyor mu?
Duyuyor. Kapının aralığından ailesinin onu nasıl tamamen sildiğini, ondan nasıl kurtulmak istediklerini işitiyor. Çok üzülüyor ama ilginç bir şekilde kaynakların da işaret ettiği gibi sanki onlara hak veriyor gibi bir hali var.
Nasıl yani?
Yani kendi varlığının bir yük olduğunu, bu durumun sürdürülemez olduğunu, belki de o da içten içe kabullenmiş durumda.
Bir tür teslimiyet belki de.
Sessizce odasına çekiliyor, Grete arkasından gelip kapıyı kilitliyor. Bu son kilitleme. Adeta bir vedalaşma, bir son nokta koyma eylemi gibi, çok sembolik.
Evet, kesinlikle. Ve Gregor o gece odasında tamamen yalnız, terk edilmiş, yaralı ve bitkin bir halde. Ama belki de bir tür kabullenişle, ailesine duyduğu sevgiyle kaynaklar bunu vurguluyor ve yaşadıklarının yorgunluğuyla sabaha karşı sessizce ölüyor.
Hayatındaki tüm o kargaşanın, acının aksine ölümü oldukça sakin ve neredeyse fark edilmez oluyor.
Evet, çok çarpıcı bir tezatlık bu da.
Sabah hizmetçi kadın geliyor odayı temizlemeye ve cansız bedenini buluyor. Aileye haber veriyor. Ailenin tepkisi ise belki de hikayenin en sarsıcı, en rahatsız edici noktalarından biri. Ne hissediyorlar?
Üzüntüden çok büyük bir rahatlama hissediyorlar.
Rahatlama mı?
Evet, büyük bir rahatlama. Üzerlerinden ağır bir yük kalkmış gibi, sanki nefes alıyorlar.
Gregor'un onca acısı, yalnızlığı ve trajik ölümü karşısında ailesinin hissettiği bu ani ferahlama, bu durum insanın hayatta kalma içgüdüsü mü, bencillik mi, yoksa belki de travmayla başa çıkma şekli mi, çok rahatsız edici sorular sorduruyor size, değil mi? Fedakarlık ve yük arasındaki o ince çizgi nerede bitiyor acaba?
Kesinlikle, üzerine düşünülmesi gereken bir nokta.
Sonrası daha da çarpıcı. Hizmetçi kadın Gregor'un ölüsünü bir şekilde ortadan kaldırıyor. Hani nasıl olduğu bile belirsiz. Baba ilk iş olarak ne yapıyor? Kiracıları evden kovuyor.
Evet, sanki Gregor'un ölümüyle birlikte tüm sorunlar sihirli bir şekilde çözülmüş gibi bir hava esiyor evde.
Ve aynı gün aile işe gitmiyor. Üçü birlikte baba, anne ve Grete tramvaya binip şehir dışına böyle güneşli bir yere gezmeye gidiyorlar.
Yas tutmak yerine adeta bir kutlama, bir yeniden başlangıç yapıyorlar gibi. Bu da çok garip.
Tramvayda gelecek hakkında umut dolu planlar yapıyorlar. İşte maddi durumları düzelecek, daha küçük, daha pratik bir eve taşınabilecekler falan. Yeni bir sayfa açıyorlar resmen.
Normale dönüş hızları inanılmaz gerçekten. Gregor'un varlığıyla gelen tüm o karanlık sıkıntı, utanç, onun ölümüyle anında buharlaşmış gibi davranıyorlar.
Hatta sohbet öyle bir noktaya geliyor ki anne ve baba kızları Grete'ye bakıyorlar ve onun ne kadar büyüdüğünü, güzelleştiğini, serpildiğini fark ediyorlar.
Hı hı.
Artık ona uygun bir eş bulma zamanının geldiğini düşünüyorlar. Geleceğe umutla bakıyorlar. Kaynakların altını çizdiği gibi. Sanki Gregor hiç yaşamamış gibi.
Çok acımasız bir son aslında ya da gerçekçi mi demeli bilemiyorum.
İşte Gregor Samsa'nın hikayesi. Bir sabah başlayan o akıl almaz dönüşüm, ardından gelen aile içi çatışmalar, izolasyon, acı ve sonunda gelen ölümün ardından hissedilen o tuhaf, hatta biraz ürkütücü rahatlama.
Gerçekten de insanın içine işleyen, kolay kolay unutulmayacak bir olay örgüsü sundu bize kaynaklar.
Ve tam da bu son nokta üzerinde düşünmeye değer, değil mi? Ailenin Gregor'un ölümünün hemen ardından hissettiği o rahatlama ve hızla geleceğe odaklanması, size de sormak istiyoruz. Bu durum, yani bir trajedinin hemen ardından gelen bu hızlı normale dönüş ve gelecek planları, size insanın doğası hakkında, zorluklar karşısındaki dayanıklılığı ya da belki unutma kapasitesi hakkında ne düşündürüyor? Ailenin bu tepkisi size ne hissettirdi? Yani bu kadar çabuk unutmak, yola devam etmek. Üzerine biraz kafa yormaya değer bir soru, değil mi?
Kesinlikle Kafka'nın Dönüşüm eserinin bu olay örgüsü ve anlam katmanları üzerine yaptığımız bu sohbette bize katıldığınız için çok teşekkürler. Umarız bu analiz esere dair kendi düşüncelerinizi belki biraz daha derinleştirmenize yardımcı olmuştur.
Umarız keyif almışsınızdır.
Bir sonraki derinlemesine konumuzda tekrar buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kalın.